Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda meyve kurutacağım arkadaşlar. Burada tüysüz şeftalilerim var. Şöyle bahçemden toparladığım. Çok daha ermemiş, yumuşamamış şeftalilerim var. Yıkadım. Burada da yine de bahçemden toparladığım portakallarım var. Diyeceksiniz bu mevsimde portakal ne alaka? Bunlar yaz portakalı arkadaşlar. Biraz daha önce toplaması gerekiyordu ama toplanmadı, başında kalmış. Başında kalınca da yeni meyveler verdi portakallar. O portakalların, yeşil portakalların rengi portakalları yeşertti yine. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ama ağacından yeni kopmuş bir portakal. Kış portakalı değil. Bunlar da yine elmalarım var. Bunlar da yine bahçemden toparladığım elmalar. Bunlar da epeydir dolabımda duruyorlar, yenmedi. Ve ben bunları değerlendirmek istiyorum. Şimdi hepsini de ince ince doğrayacağım. Tepsime dizip daraçamı koyup üstünü örteceğim güzelce. Bunları kurutacağım arkadaşlar. Bu daraçada da olur, balkonunuzda da olur. Ya kış mevsiminde kalorifer üzerinde de kuruyabilir. Fakat benim büyük bir daraçam var. Sabah güneş görüyor. Akşama kadar güneş görüyor. Üzerlerinde örtüp bunları meyvelerimi orada kurutacağım arkadaşlar. Zamanım olursa soyarken, doğrarken çekip göstereceğim. Bazen eve misafir falan geliyor. Çekim yapamıyorum. Fırsat bulursam çekeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, hemen şöyle en azından bir şeftalilerimi doğrarken bir göstereyim dedim. Çok ince değil, çok da kalın değil. Şöyle şu kalınlıkta. Bu şekilde. Şöyle uçlarını şu şekilde alıyorum. Daha sonra çekirdek olan kısmını ayıklayacağım. Şu şekilde. Kabuklarını soyacağım dedim ama soymuyorum. Çünkü hava çok sıcak. Daraçamda koruyacak. Şu şekilde, şu kalınlıkta. Bıçak yardım tahtayla da yapabilirsiniz. Şöyle elinizle de yapabilirsiniz bunu.
Bütün meyvelerimi bu şekilde dilimleyeceğim arkadaşlar. Şöyle tepsime yerleştireceğim. Şeftalilerimi birbirlerine değmeyecek şekilde tepsime yerleştirdim. Şimdi tepsime daracama çıkaracağım inşallah. Evet arkadaşlar, bütün meyvelerimi dilimledim. Portakallarımı şöyle baş kısımlarını aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları dilimlerken size göstereyim. Bunları atıyoruz. Bu şekilde bunları bu taraflarını. Portakallarım bazılarının içleri geçik şöyle. Güneşte görebiliyor musun bilmiyorum. Çekmeye çalışıyorum. Bazılarını hiç önemli değil. Bazıları da şöyle sulu sulu. Hepsini de doğrayın arkadaşlar. Hiç ziyan etmeyin. Elmalarımı da biraz daha ince doğradım şöyle. Elma biraz daha geç kurur. Onun için. Onları da bu şekilde yaptım. Bunları akşam üzerleri her gün çevireceğiz arkadaşlar. Her gün. Birkaç gün öyle bir beklemek yok. Her gün çevireceğiz. Çevire çevire bunları kurutacağız inşallah. Şeftalilerimi de buraya koydum. Burada domates kurum var. Bunları kurutuyorum. Şöyle bunlar pembe domates. Çok lezzetli oluyor. Bunları da bahçemden toparladım. Bunlar da Çanakkale veya Bursa domates dediklerimizden. Bunlar da biraz daha kurudu. Bunların da videosu var. Bu sene çekmedim ama geçen seneden çektiğim videolarım var. Kanalımda ararsanız bulursunuz. Domates nasıl kurutulur? İki türlü videosu var. Domates kurusundan kahvaltılık nasıl hazırlanır? Onun da videosu var. Kanalıma ararsanız bulursunuz inşallah. Şimdi meyvelerimi üzerlerine şöyle ince nevresimim var benim. Ama çok kalın bir şey örtmeyin sakın arkadaşlar. Dediğim gibi benim daraçam çok sıcak. Sabahtan akşam kadar güneş alıyor. Onun için ben üzerlerini örtüyorum. Sinek konmasın, toz olmasın diye. Siz isterseniz böyle ince nevresiniz yoksa bir tülbentle de örtebilirsiniz. Üzerlerine sinek konmasın. Çünkü güzelce yıkandı. Tekrar yıkamayacağım. Bandırmayacağım. Bu şekilde yiyeceğim arkadaşlar. Tüketeceğiz inşallah. Allah nasip ederse. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu şekilde meyvelerimi kurutmaya bıraktım.
Geçen zaman aşamalarında çevirirken, kururken tekrar göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, meyvelerimi çevirmek için daraçıma çıktım. Demiştim akşam üzeri hemen çevireceğim diye. Şöyle tepsilerimi daraçımı koyalı 6 saat oldu. Ben sabah saat 10'da koymuştum. Kuşluk vaktinin sıcağına yemişlerdi. Öğleden sonra koyarsanız hemen çevirmeniz gerekmez. Ertesi gün çevirseniz olur. Ben hemen meyvelerimi çevirmek istiyorum. Çabuk kurusunlar ki tepsilerimi boşaltacağım. Tepsilerim içerisinde cipsi, incir cipsi yapacağım. İncir kurutacağım arkadaşlar. Geçen sene de kuruttum. Videom da var. Bu sene daha başlamadım. Ararsanız kanalımda cipsi nasıl kurulur onu da bulursunuz arkadaşlar. Şimdi bütün meyvelerimi bu şekilde çevireceğim. Hepsini de çabuk kurumasını sağlayacağım. Bunlar da elmalarım. Şöyle gördüğünüz gibi elmalarımı daha ince dilimlemiştim. Söylemiştim daha çabuk kurusunlar diye. Ve elmalarım daha çabuk kuruyacak sanki. Şöyle gördüğünüz gibi bir bakar mısınız? Çeviriyorum alt kısımlarını. Sanki 2 günde elmalarım kuruyacak. Bakalım kaç günde kuruyacaklar. Bir de portakallarımı göstermek istiyorum. Portakallar da bayağı bir suyunu çekmiş. Şöyle bunlar da çabuk kuruyacak inşallah. Dediğim gibi tepsilere ihtiyacım var. Bunların hepsini de çevireceğim. Evet arkadaşlar, bugün ikinci gün meyvelerim hemen kurumuş. Bugün çok sıcak vardı. Kurumuşlar. Biraz ince olanlar tıkır tıkır olmuş. Biraz kalın olanlara şöyle bir çevirip bir gün daha bekletmek istiyorum önlem için. Bunlar şeftaliler. Elmalarımı alacağım artık. Onları zaten ince dilimlemiştim. Gördüğünüz gibi takır takır takırmış hepsi de. Portakallarım içleri boş olanlar. Şunlar şöyle adeta avkalıyor. Biraz içleri sulu olanlar, onlara bir gün daha bekleteceğim. İkinci günkü durum bu. Yarın hepsini alacağım inşallah. Arkadaşlar bugün üçüncü gün. Meyvelerimin hepsi de kurudu. Takır takır oldu. Bugün çok sıcak vardı. Şöyle bir bakar mısınız? Portakallarım da hepsi de, elmalarım da artık alıyorum tepsilerimi içeriye.
Evet arkadaşlar. Mutfağımı getirdim. Meyve kurularımı. Şöyle çok da güzel oldular. Bazıları şöyle kalın dediklerim veya portakallarımın bazıları biraz şöyle nemli gibi sanki güneşte kalırlarsa tamamen kuruyacaklar, sertleşecekler, tıkır tıkır olacaklar. Onun için ben 1-2 gün salonumda bekletmek istiyorum bu şekilde. İyice içleri kurusun. Portakalların bazıları kurumuş, bazıları kurumamış zannetmeyin. İçi boş olan portakalların biraz böyle görünüyor. İçleri sulu olanlar da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Kendi elinizle temiz temiz yaptığınız yiyecekler çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmuyorsunuz. Abone olursanız kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir şöyle tadına bakmak istiyorum. Şeftalimin. Nefis bir şey arkadaşlar. <clears throat> Mutlaka deneyin. Portakalları bir de bu şekilde değil de kabuklarını soyup dilim dilim koyup o şekilde kurutabilirsiniz. O zaman yemesi daha güzel olur. Bu şekilde biraz kabuklarıyla yemesi meşakkatli oluyor. Böyle de çok güzel. Portakal da yedim. Hepsini yedim. Hepsi çok nefis bir şey. Mutlaka deneyin. Bir videonun da sonuna geldim. Artık kapatmak istiyorum. Çünkü 3 gündür meyve kurutuyoruz. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.